Dönersin bildim bileli, yaktın gönül çileli. Dönersin bildim bileli, yaktın gönül çileli. Yıkıldım sevdim seveli, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya. Yıkıldım sevdim seveli, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, güldürmedin doya doya. Yar olur mu senden bana, çık gönlümden yalan dünya. Ne Harun'a ne Karun'a, ne de Nemrut ne Firavun'a, yar olmadın hiç kimseye, çık gönlümden yalan dünya. Kırdın yiğidin dalını, elinden aldın malını. Kırdın yiğidin dalını, elinden aldın malını. Soldurdun gülün dalını, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya. Soldurdun gülün dalımı, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya, çık gönlümden yalan dünya.